YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün İbrahim'le beraber bisiklet turu yapacağız yine. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İbo gel.
Ön frene yavaş bas ha dururken.
Öyle yapacağım. Evet arkadaşlar.
Acil bir durum olduğunda sağ veya sola kır. Öyle bak. Dönerken frene basma, ön frene sakın. Düşersin.
Tamam. Bir tık zorlanıyorum ya.
Öyle tutarken bir şey olmaz lan.
Hayır hayır, ben sağ elle alışayım ya tek el sürmeye.
Tel olan şeyi koyarsın, el olanı koyuyor ya.
Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar.
İyi mi?
Hayır hayır. Evet.
Düz düz. Düz lan.
Hayır hayır, deli o. Evet arkadaşlar. İbo da burada.
Adam sana bak.
İbrahim de burada. İbrahim, bir havalı edit yap bakayım bize. <laughs> Ananı ne yapıyorsun oğlum, önümü kırıyorsun. Ara beni lütfen. Kameradan bakıyorum hangi. Sağdan sağ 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 sağ.
Böyle. Ne abla abi?
Belki de. Of, köpeğe bak. Çok iyi. Evet.
Ara beni lütfen.
İbo önümüzden gitti. Bir saniye. Evet. Düz git düz. Ya da sağ sağ sağ.
Çek, plakayı çekme, plakayı çekme.
Tamam.
Çek.
Evet. Allah.
Nereden?
Sağ sağ.
Ara beni lütfen.
Bak sakın o kıza şey deme. Allah belanı versin deme.
Ha?
O kız Allah belanı versin, Allah belanı versin deme. Vallahi başımız belaya girer. O kız zaten deli.
Biliyorum, yavaş yavaş.
Bak sakın deme.
Yavaş.
Tamam bak sakın deme ha.
Sana sonra bak ki. Yok ki.
Ben de şu an.
Şarjım bitti. Ama benim
Ya da bu bitti. Ara beni lütfen. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
9 dakika çekmiyor.
Yani ne diyorsun oğlum? Ne kadar çekersek o kadar. Düz. Gel büyük parka.
Artık burada.
İbo ne yapıyorsun kardeşim ya?
Yavaş.
Düz.
Frene bas. Sana bunu.
Yan yan gidiyoruz.
Buradan geç.
Lan yavaş. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum düz düz. Ya İbo ne yapıyorsun oğlum, yürü ya. Ya yürüsene.
Tamam. Sen git önden.
Yürü diyorum, yürümüyor.
Hafiften yavaş geç, telefon düşürebilirsin.
Sağ ol kankam, hiç bilmiyordum.
Tuşlara da basabilirsin yavaş. Bak bunlar, bak bunlar oynuyor. Bir şey demiyorlar. Allah belanı versin senin. İyi ki.
Poçi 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 center. Poçi center. Tan tan ta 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 ta.
Halı saha boş. Park boş.
Gel gel, sağa gideceğiz.
Lan sağa girme ya.
Ya da düz gidelim.
Sağa girme. Sağ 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 sağ.
Tamam. Bir kere desen yeterdi.
Hayır. Ya sen tam böyle düz gideceksin. Sol doğru.
Geç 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 önüme, geç önüme. Of of, çok önüne gidiyorsun, dur. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Arkadaşlar köpek kovalayacak bizi. <laughs> Arkadaşlar bir saniye. Hemen şöyle bir gölgede duralım bir saniye. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.